Ərçəsi salamlayıram uşaqlar. Bugün gün sizlerle bərabər necə? E, e, bu səbəbdən hesab çatıram. 50 mata. Sən necəsən? Nəslər? O!

30 ben istedim. 30 ben, 30 ben, 30 ben, 30 ben. Ya bu çocuk beni kafayı yedirtecek. Ya bu çocuk beni kafayı yedirtecek. tıracak. Um. Neyse. Biz de bir an böyle aşağıya sıra neydi? Çıda da şey ettim. Aa çıda şey Burası sıra Doktor bir şey yoktu, onun için normal. İsa motor maalesef şey açlıkta değil, rahatlıkta değil. Bırakayım. Boş olanlar nasıl kesinler, boş olanlar mı? Ha, Bana bakarsın bu sirel Bundan sonra şu zencinde. Yok. Hızlı. Bunları boş şey, etsin bak. Aha. Şur, bu benim ve dostlarım. İçinde e, motoru olan serçi şey... yok. Hesbir yoktu. Alüminyum turba almışım bunu. yüz sim ateşi. 50 altı e satarım hesabı. Ama isteyen varsa ee, asıl. Karşı yani. Şu maması sağsın. Anne mak. Bu da silendir. Pembeş pembeş. Bu da silendir.

Bu da bu supra e, ayar var. Canım onu göstereyim ben size. 5 tane 4 tane yarış kazanıp 5 tane yarış e, kaybedip Tez ben tez göstereyim. Tez lazım. 25 35 15 100 Ha. Oh. bakın şular 4 4 da şurada düşt. Oye oy! Böyle. Burada da şurada düştü arı var. Ulan kaçar atacak mı? Bence gösterdin dostum. Ta arı var. <laughs> ha hesabı 500 ee, zaman alıp size satıram. Saldığım bir hesap da

eşəy şey yoxdur. Qardaş, bu isə pilliz yəni hamsı var. Ay forward deymişəm yəni. Pillizə favorləri göstərəm. Oy! Mənnədir, bunlar niyə yoxdur? İki saatda favorləri göstərəm. Ay! Vəcə görəndə pilləcisə hesabda. Baq orayda hamsı. Oradaydı o. Ha, ne bu? Gelsin. Yok dur. Hadi bu bu. Dəqiq. Ha, bakın siz maşallah. Çizim mükemmeldir. Böyle bir zil boksları kaşar. Tez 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 tez. Zil boksları yapar. Sözcüz boksları Burası siz pansiyonlar. Çeşit çeşit Her yerime ne Ya bunlar siz pansiyonlar. Her yerime Ne Şöyle Napu nih pirin, nipu nih Uy punya pirin nih. <hesitation> mana pirin? Punya pirin dia. Sepur, Sepur, sepur 980 nədir bu maşın? Nu, anam şimdiz zilboksları yeyəcəyik indi. Mən bildim zilboksları belə olar. Atam şeydə zilboks var elə siz nə?